Değerli dostlar, şu anda Taşkent'in manevi kalbi Hazreti İmam Külliyesi'nde bulunmaktayız. Özbekistan'ın Taşkent şehrinde bulunan Hazreti İmam Kompleksi Külliyesi, Taşkent'in en önemli dini merkezlerinden biri ve en fazla turistin ziyaret ettiği tarihi yerlerdendir. İçerisinde Barakhan Medresesi, Muyi Mübarek Medresesi, Keffal Şaşi Türbesi, Tilla Şeyh Camii ve Hasti İmam Camii bulunmakta olan Hazreti İmam Külliyesi, Taşkent'in eski şehir kısmında bulunmaktadır ve Taşkent'in en büyük mimari eserlerinden biri olarak kabul edilmektedir. İslam dünyasının ilk bilginlerinden, alimlerinden olan Ebu Bekir Keffal Eşşaşi şerefine böyle adlandırılmıştır.
Değerli dostlar, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şu an Muyi Mübarek Medresesi'nin önündeyiz. E, Muyi Mübarek Medresesi'nden daha önceler Peygamber Efendimiz'in sakalı şerifi e, muhafaza ediliyordu. Ziyaretçilere sunuluyordu. Şu an e, Hazreti Osman Efendimiz'in üzerinde şehit edildiği Kur'an-ı Kerim burada muhafaza ediliyor. Kur'an-ı Kerim Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde Zeyd bin Sabit başkanlığındaki heyet tarafından ilk nushası e, yazıldı, toplandı. Hazreti Osman döneminde de yine Zeyd bin Sabit radıyallahu anh tarafından e, çoğaltıldı. İslam beldelerine gönderildi. E, ve bir nushası da Hazreti Osman Efendimizin yanında kaldı. E, isyancılar tarafından Hazreti Osman Efendimiz şehit edildiğinde o Kur'an-ı Kerim'i okuyordu ve e, onun üzerinde şehit edildi. Kanı da o Kur'an-ı Kerim'in üzerine damladı. O Kur'an-ı Kerim e, burada sergileniyor. Timur'dan önce buraya getirilmiştir. on dördüncü yüzyılda e, buraya Semerkant'a getirildi. Ardından da buraya getirildi. Burada e, muhafaza ediliyor ve ziyaretçilerine sunulmuş durumda.
Şu an e, Hazreti Osman Efendimizin üzerinde şehit edildiği Kur'an-ı Kerim nüshasının önünde bulunmaktayız. Onun önünde şu bilgiler verilmektedir, yazılıdır. İnne hâzihi mahtuta en-nâdire. Bu nadir, özel baskı, yazılı Kur'an li Mushaf Osman radıyallahu anh. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın e, mushafıdır. E, El-mensuha fi karnı sabi' yedinci yüzyılda yazılmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk yazımı Hazreti Ebubekir döneminde oldu. Hazreti Osman Efendimiz döneminde de bu e, nushadan yine Zeyd bin Sabit tarafından Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. E, takriben dokuz adet olarak çoğaltıldı ve İslam ülkelerine dağıtıldı. Kad eta biha ila Semerkant fi karnı rabi' aşara. on dördüncü yüzyılda Semerkant'a bu nusha getirilmiştir e, diyor. E, Timur e, kablen şey aşar min kabl Emir Timur. Emir Timur'dan önce buraya getirilmiş e, ve burada şu an e, sergilenmektedir. Taşkent'in iki bin yedi yılında İSESCO tarafından İslam Kültür Başkenti ilan edilmesinden sonra Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un inisiyatifiyle iş bu mimarlık kompleksi inşa edilmiştir.
Evet değerli dostlar, Taşkent'teyiz. Barahan Medresesi'nde, Muyi Mübarek Medresesi'nin hemen karşısındayız. Bu medrese değişik zamanlarda yapılmış ve halen e, özelliğini korumaktadır. E, kapıları efendim yapımıyla orijinal halindedir. Şu gördüğünüz hediye eşya satılan yerler, e, buralar o zamanın sınıflarıydı. Buralarda e, tefsir, hadis, gök bilimleri gibi dersler verilmiştir.